Theodorakis, buraya kadar gelmenize gerek yoktu. Kredinizi onayladık.
Sevgili dostum, ben buraya sizden kredi almaya değil, ilgilenirseniz başka bir teklif sunmaya geldim.
Sizi dinliyorum.
Türkiye benim yatırım yapmak istediğim bir ülke. Yatırım bankacılığı da oldukça ilgi çekici bir sektör. Eğer anlaşabilirsek bankanızı satın almak istiyorum.
Merakımı mazur görün ama daha birkaç gün önce kredi almak istediğiniz bankayı bugün satın almak istiyorsunuz. Birkaç günde ne değişti?
Likit sorunum çözüldü diyelim.
Anlıyorum. Bizim iştiraklerimizi satmak gibi bir niyetimiz yok. Fakat sizin ne zaman nakde ihtiyacınız olursa bekleriz.
Birkaç gün daha İstanbul'un güzel havasını solumak istiyorum. Fikrinizi değiştirirseniz bana nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz.
İstanbul'da keyifli vakit geçirmenizi dilerim. Burası turistler için adeta bir cennettir.
Burada kendimi evimde gibi hissediyorum Sarp Bey. O kadar rahatım.
Turgut,
Buyurun efendim.
bu herif nereden para buldu bu kadar?
Anlamadım efendim.
Bu herif gelip burada bana caka satacak parayı nereden buldu?
Bilmiyorum efendim.
Niye bilmiyorsun Turgut?
Derhal öğrenirim efendim.
Efendim, sizi çok enerjik gördüm.
En anlamlı günlerimizden biri. Yeni çocuklarımız büyüklerinin huzuruna çıkacaklar.
Toplantının kapsamının diğer bölge baronlarıyla sınırlı olduğunu düşünüyordum.
Önce seni diğer baronlarla tanıştırıp sistemin global ölçekte nasıl işlediğini anlamanı sağlayacağız. Sonra diğer baronlarla birlikte konsülün karşısına çıkacaksınız. Murat, artık sen bizi temsil ediyorsun. Tek bir eksiğin var, onu da tamamlamanı istiyoruz.
Efendim, neyi kastettiğinizi anladım. Ama eşim öldüğünden beri evlenmek için konumuma uygun biri karşıma çıkmadı.
Biz senin için uygun olanı belirledik. Yakında Margaret seni onunla tanıştıracak.
Efendim, Yunan armatörün kimden para bulduğunu öğrendim.
Ne bekliyorsun? Söylesene.
Efendim, parayı veren bir Avrupa bankası ama Rus menşeli.
Kim?
Bankanın sahibi Murat Bey'in petrol ve doğalgaz işindeki ortağı Rus oligark.
Igor mu?
Evet efendim. Efendim, ortağımız neden bu işe taş koydu sizce?
Ortağımız benim işlerime taş koyamayacağını öğrenmek üzere Turgut. Theodorakis'i ara. Onu bu gece ağırlamak istediğimi söyle.
Bugün üç bin yıllık tarihimizin kutsal günlerinden biri.
Today is one of the sacred days of our three thousand years old history. The God exercises his sovereignty by his privileged man.
Tanrı yeryüzündeki egemenliğini seçkin kulları aracılığıyla gerçekleştirir.
Today, a new servant of the God is joining the chosen ones.
Bugün seçilmişlerin arasına Tanrı'nın yeni bir hizmetkarı katılıyor.
Murat Argun is one of the luckiest ones between us.
Murat Argun aramızdaki en şanslılardan biri.
The honor of being the shepherd of the land, where the privileged men of the God were born, it is given to him.
Tanrı'nın seçkin kullarının doğduğu toprakların çobanı olma şerefi ona verildi. Bu şeref kutlu olsun.
I am proposing my toast
Kadehimi Orta Doğu'nun
for the new Baron of the Middle East.
yeni baronuna kaldırıyorum.
Kuleha ile Toel, by tutel imolihi,
Bütün bunlar varoluşumuzun kaynağı olan sırrımızdır.
itim ilelihi, kuvaye kofe.
Sırrımız bu kadehin içinde saklıdır.
Oy, çatamili imolihi.
Ondan içen ölümsüz olur.
Ya Sarp, bu çok güzel. Ama sen beni incik boncukla oyalıyorsun.
Olur mu hayatım? Ben sana tapıyorum. Senin yerin herkesten ayrı.
İnanayım mı?
Aa, İnan, inan. Bu armatör benim için çok önemli. Ne yapıp edip adamı kafa kola almam lazım.
Bana gerçekten tapsan böyle şeyleri başkalarından isterdin.
Hayatım bu son. Sana söz veriyorum. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacaksın.
Sen ciddisin. Yoksa söz vermezdin.
Hem de bütün kalbimle.
Efendim, misafiriniz geldi.
Turgut Bey aradığında fikrinizi değiştirdiğinizi, iş konuşacağımızı düşünmüştüm.
Evet, iş konuşacağız ama yarın. Bugün sizi iyi ağırlayayım ki yarın banka için iyi bir teklif alayım.
Hmm.
İkinizle özellikle baş başa konuşmak istedim. Görev sahaları sebebiyle en çok işbirliği içinde olması gereken baronlar sizlersiniz.
Rus derin devleti ile Türk derin devleti arasında Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetler sebebiyle uzun süredir bir sıkıntı vardı. Şimdi buna Suriye meselesi de eklendi.
Siz Türk devleti ile Rus devleti arasındaki ilişkilerin nasıl olmasını tercih ediyorsunuz?
Boşanmış, çocukları olan, fakat artık başkalarıyla evli olan bir çift gibi görmek istiyorum.
Çocuklar Türkiye Cumhuriyeti. Ama erkek ve kadın rollerini anlayamadım.
bin altı yüzlerin sonlarına kadar Türkler egemendi. Son dört yüz yıldır Rusların baskın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ilişkiyi birlikte dizayn edeceğiz.
Bizim için Türkiye Cumhuriyetlerinin özel bir anlamı var. Bağımız çok kuvvetli. Müsaade ederseniz o bölgeyle de ben ilgilenmek isterim.
Biz müsaade etmediğimiz sürece o ilişkiyi, bağı yeniden kurmanız çok zor. Ama Murat Bey'i iddialı görüyorum.
Ee, ama bu kadar konuştuğumuz yeter. Ben biraz da Yunanca öğrenmek istiyorum. Bana içeride öğretir misin?
Kesinlikle aşkım benim.
Hadi.
Turgut, her şey hazır mı?
Hazır efendim.
Sen çık.